Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Dün yayınlanan resmi bir makalede B T S ve Blackpink'in isimlerinin yan yana yazılı olduğu görüldü. Biliyorsunuz normalde B T S Blackpink isimleri sektörde yan yana kullanılmaz. Çünkü çoğu kişi B T S Blackpink etkileşimini linçliyor. Ve yayınlanan makalede B T S Blackpink'in isimlerinin yan yana olması, B T S ile Blackpink birlikte şarkı mı çıkarıyorlar sorusunu akıllara getirdi. O makaleye bakalım.
Coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá.
altı yedi yıldır B T S Blackpink işbirliği bekleniyor. Bence artık gelmeli ki bence gelecek. Özellikle bu makaleden sonra ihtimal daha da arttı. İki grubu da çok seviyorum. Birlikte şarkı çıkarırlarsa eminim ki rekor kırarlar. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.